Evet, merhaba arkadaşlar, ben Cüneyt Hoca. Yaş problemleri test 3 ile kaldığımız yerden devam ediyoruz. Birinci soruyla hemen başlayalım hiç vakit kaybetmeden. Mikro gezegeninde geçirilen her 3 yıl dünyada geçirilen bir yıla denk gelmektedir. 1981 yılında mikro gezegenindeki bir uzay istasyonunda 9 yıl geçiren bir astronot, hemen kuralım orantıyı, 3 yıl 1 yıla denk geliyorsa 9 yıl geçirdiğinde 3 yıl dünyada geçmiştir. Dünyaya geri dönmüştür. Buna göre astronotun dünyaya döndüğü yıl hangisidir diye sormuş. 1981 yılında gittiyse 1984 yılında döndüğünde 3 yıl geçmiş oluyor arkadaşlar. Çok basit, çok rahat bir soruydu. Hemen geçelim. İkinci sorudayız. Eda ve Seda arasında yaşlarıyla ilgili aşağıdaki konuşma geçmiştir. Eda, sen doğduğunda ben 4 yaşındayım. Konu anlatım videolarını izleyenler biliyor ki bu yaşları farkının 4 olduğunu belirtmek için vermiş. Yaşları farkı 4. 3 yıl sonra yaşlarımızın toplamı şimdiki yaşımın 3 katı olacak demiş. Hemen yazalım. Eda ve Seda. Artık biliyoruz ki Seda x yaşındaysa Eda x artı 4 yaşındadır. Yaşları farkı 4 çünkü. 3 yıl sonra yani x artı 3 Seda demiş çünkü. Yaşlarımızın toplamı Eda da x artı 7 yaşına geldi. Yaşlarımızın toplamı hemen topladık. 2x artı 10. Neye eşitmiş? Benim şimdiki yaşımın 3 katı. Şimdiki yaşı 3. 3 katı 3x. Attım karşıya. X eşittir 10. Seda'nın şimdiki yaşı. Seda x demiştik. O da 10 olmuş oldu zaten. O yüzden cevap 10 arkadaşlar. Devam ediyoruz. Üçüncü sorudayız. Buse, Aslı ve Meral'in yaşlarıyla ilgili olarak aşağıdakiler bilinmektedir. Buse Meral'den 2 yaş büyük, Aslı'dan 5 yaş küçüktür. Buse Meral'den 2 yaş büyükse x artı 2, Aslı'dan 5 yaş küçükse o zaman Aslı x artı 7 yaşındaymış. Yani aralarında 5 yaş olmasını sağladım. 3 arkadaşın 6 yıl sonraki yaşları ortalaması 30 olacakmış. Şimdi 6 yıl büyütelim hepsini. X artı 8, x artı 6, x artı 13. Hepsinin toplayıp 3'e böldüğümde yaşları ortalaması 30 olacakmış. 1, 2, 3x artı 8, 14, 13 de buradan geldi. 27 eşittir. 3'ü karşıya çarpı olarak attım 90. 27'yi karşıya atalım. 3x buradan 63, x de buradan 21 geldi. Neyi soruyor bana? Buse Meral'in yaşındayken.
Şimdi Buse Meral'in yaşındayken Buse x artı 2, Meral x. Herkes 2 sene geriye gitti. Eksi 2. Yani bu x eksi 2 oldu. Bu x oldu. Bu da x artı 5 oldu 2 sene geriye gittiğinde. Aslı kaç yaşındadır demiş. X artı 5. X'i 21 bulduğuma göre 26 doğru seçenek olmuş oluyor arkadaşlar. Dördüncü sorudayız. Aşağıda Bülent, Levent ve Ozan'ın yaşları ilgili bilgiler verilmiştir demiş. Bülent Levent'ten 5 yaş büyüktür. Bülent'in yaşının Ozan'ın yaşına oranı 2 bölü 3'tür. Üçünün yaşları toplamı 65'tir. Ozan Bülent'ten kaç yaş büyüktür diye de sormuş. Şimdi Bülent, Levent, Ozan üçünün yaşını vermiş. Şimdi bilgileri tane tane yerleştirelim. Bülent'in yaşının Ozan'ın yaşına oranı. O zaman buraya 3K, buraya 2K. Evet, dördüncü sorudayız. Aşağıda Bülent, Levent ve Ozan'ın yaşları ilgili bilgiler verilmiş. Bülent Levent'ten 5 yaş büyük. Bülent'in yaşının Ozan'ın yaşına oranı 2 bölü 3. Üçünün yaşları toplamı 65. Şimdi bir kere Bülent'in yaşının Ozan'ın yaşına oranı 2 bölü 3 ise hemen şuraya Bülent, Levent ve Ozan yazdım. Tablomu oluşturuyorum. Bülent'in yaşının Ozan'ın yaşının oranı 2 bölü 3 ise şuraya 2K, şuraya 3K dediğim vakit sağlanmış oluyor 2 bölü 3 oranı. Bülent Levent'ten 5 yaş büyük. Yani burası 2K eksi 5. Çünkü 5 yaş büyük olması için 5 çıkarttım. Üçünün yaşları toplamı da 65. Üçünü topluyorum. Üçünü birden topladığımda ne geldi buradan? 7K eksi 5 toplamları da 65'miş. Eksi 5'i karşıya attım. 7K 70. K da buradan 10 gelmiş oluyor arkadaşlar. Peki Ozan Bülent'ten kaç yaş büyüktür? Ozan 3K idi, yerine koydum 30. Bülent 2K idi, yerine koydum 20. 10 yaş büyük olmuş oldu arkadaşlar. Tane tane yazdım, hiç problemsiz halletmiş oldum. Devam ediyoruz. Ümit'le Kemal'in şimdiki yaşları toplamı 25'tir. Ümit Kemal'in yaşına geldiğinde Kemal 20 yaşında olacaktır. Şimdi hemen Ümit dedim, Kemal dedim. Yaşları toplamı 25. Artık burada yaşların toplamını bildiğim için x ve 25 eksi x diyorum. Sayı problemleri sorularını, konu anlatım videolarını izleyenler bunu biliyorlar. Ümit Kemal'in yaşına geldiğinde. Şimdi Ümit Kemal'in yaşına geldiğinde ne demek? 25 eksi x yaşına geldiğinde demek. Ne kadar büyümüş ona bakalım. 25 eksi x'ten x çıkarttım. 25 eksi 2x kadar zaman geçmiş ileriye doğru. O zaman bunun için de aynı şey geçecek. 25 eksi 2x. Ne oldu burası? 50 eksi 3x'miş arkadaşlar. Bunu ben buldum. Kemal'in 20 yaşında olduğunda o zaman olacağını da soru vermiş. O zaman benim bulduğumla Sorunun bana verdiği eşit olmak zorunda. 20'yi buraya, eksi 3x'i buraya. 3x eşittir 30. X de buradan rahatlıkla 10 olmuş oluyor arkadaşlar. Bana neyi sormuş? Ümit'in yaşını sormuş. Ümit'in yaşına x demiştim. 10 doğru seçenek olmuş oluyor arkadaşlar. 6. sorudayız. Zehra ve Zafer arasında bir konuşma gerçekleşmiş. Zehra demiş ki ben senin bugünkü yaşındayken senin doğmana 3 yıl vardı. Zafer de demiş ki yaşlarımızın toplamı 45'tir. O zaman bak şimdi Zehra ve Zafer ayrı ayrı yazılmış. Diyoruz ki buraya x diyelim, buraya 45 eksi x diyelim. Çünkü yaşları toplamı 45 ya. Parçaladık. Ben senin bugünkü yaşındayken, yani Zehra yaşındayken demek ki Zafer daha küçük. 45 eksi x yaşındayken. Büyük olan bu, küçük olan bu. Çıkartırsam x eksi 45 eksi x dağıttım. X eksi 45 artı x'ten 2x eksi 45 kadar geriye gitmiş. 2x eksi 45 kadar geriye gittiyse buradan da aynı şekilde 2x eksi 45 kadar geriye gitmiştir. Peki geriye gidelim. 45 eksi x'ten 2x eksi 45 çıkartalım. Çünkü Zehra ne kadar geriye gittiyse zamanda Zafer de o kadar geriye gidecek. Eksi hepimizin eksisi. 45 eksi x eksi 2x artı 45. Ne oldu? 90 eksi 3x. Burası 90 eksi 3x. Zafer'in o zamanki yaşı. Senin doğmana 3 yıl vardı. Birinin doğmasına 3 yıl varsa eksi 3 yaşına gelir. 90 eksi 3x eşittir eksi 3'müş. Attım karşıya. 93 eşittir 3x'miş. X de buradan 31'miş. Yani neyi buldum? Zehra 31 yaşında, Zafer 14 yaşında arkadaşlar. Zafer hangi yıl 18 yaşında olur? 4 sene sonra. Şu anki konuşma 2014 ise 2014 yılından 4 yıl daha ileri gittiğimde 2018 yılına ulaşmış oluyorum arkadaşlar. Sonraki sayfadayız. 7. sorudayız. Bir matematik öğretmeni yaş problemleri konusunu anlattıktan sonra tahtaya bir soru yazmış. Demiş ki annenin yaşı iki çocuğun yaşları toplamının 3 katına eşittir. Burada iki çocuk olmuş. X diyelim, 3x deriz. 8 yıl sonra annenin yaşı iki çocuğun yaşları toplamının 2 katına eşit olacaktır. Annenin 5 yıl sonraki yaşını sormuş öğretmen. Peki burada da bir işlemler var. Hangisinde hata yapmıştır diye sormuş. İki çocuğun toplamına x demiş. Annenin yaşı 3x çünkü 3 katına eşittir demiş. Bu hamle doğru.
Hepsi için 8 yıl geçmiş. Anne 3x artı 8 bu doğru fakat çocuklar 2 tane olduğu için burası 2 çarpı 8'den 16 olmalıydı. 2 tane çocuk var. Her ikisi de 8 yaş büyüğü. O yüzden bu hamlede bir yanlışlık var. O yüzden yanlış olan basamak ikinci adımda olmuş oluyor arkadaşlar. 8. sorudayız. Aşağıdaki tabloda Merve ile Can'ın 2010 ve 2022 yıllarındaki yaşlarının A ve B cinsinin değerleri verilmiştir. Bu soruyu iki şekilde çözebilirsin. Burada 12 yıl geçmiş. Hepsi için 12 yıl geçecek. Bunun üzerinden çözebilirsin. Bu bir. İkinci yöntemde aralarındaki yaş farkının değişmemesi üzerine bir denklem kurabilirsin. Fakat hangisinin büyük olduğunu bilmediğin için burada mutlak değere gitmen gerekir. Bu da problem yaşatır bana. O yüzden ilk yöntem daha sağlıklı her zaman. Bu soru özelinde. A eksi 4 yaşındayken 12 yıl geçmiş ve B yaşına gelmiş. Aynı şekilde Can da C artı 8 yaş, B artı 8 yaşındayken 12 yıl geçmiş ve 2A yaşına gelmiş. Her iki tane A ve B'nin bulunduğu iki tane denklemim var. B'yi buraya attım. Şuradan 8 geldi. Onu da karşıya atacağım. A eksi B eşittir eksi 8. Aynı şekilde 2A'yı buraya atıyorum. 20 oldu. Bunu da karşıya atıyorum. B eksi 2A da buradan eksi 20 oldu. A eksi B'yi de altına yazıyorum. A eksi B'yi de altına yazdım. Eksi 8. Şimdi taraf tarafa toplarsam eksi B ve artı B'nin gideceğini biliyorum. Eksi A eşittir eksi 28. Her tarafı eksiyle çarparsam A eşittir 28 arkadaşlar. Denklemimizi sağlıklı bir şekilde çözdük. 2010 yılında Merve ile Can'ın yaşları toplamı. A 28 ise Merve 24 yaşında. A 28 ise B'yi bulalım. A 28 ise B'yi bulmadık. Bunu buraya attım. Eksi 8'i karşıya attım. 36 eşittir B. O B'yi de 36 buldum. B 36 yerine koydum. 44 oldu. 24 ile 44'ü topladığımda 68 toplamları olduğunu görüyorum arkadaşlar. 9. sorudayız. Uzun soluklu bir soru. Bir dede torunları Eda ve Can'la her yıl yaşları kadar ceviz vermektedir. Dedenin torunlarına ceviz verdikten sonra aralarında bir konuşma geçmiş. Eda demiş ki dede bu yıl bana kaç ceviz verdin? Sana bu yıl verdiğim cevizler Can'a verdiğim cevizlerin 4 katıdır. Yani Can X ise Eda 4x yaşındaymış demek ki. Can demiş ki bu sefer peki dede 3 yıl sonra bana kaç ceviz vereceksin? Hemen aşağıda 3 yıl sonraki ifadeleri yerleştirelim. 3 yıl sonra Can x artı 3 yaşına gelir. Eda bu sefer 4x artı 3 yaşına gelir. Eda'nın 3'te 1'i kadar. Yani 4x artı 3'ün 1 bölü 3 ile çarptığımda x artı 3 oluyormuş demek ki. Hemen içler dışlar yapalım. 4x artı 3 eşittir 3x artı 9. Çünkü çarpma işlemi olduğu için bu tek basamaktır. 4x artı 3 pay kısmında, payda kısmında da 3 vardır. 3x'i karşıya attım x, 3'ü karşıya attım 6. X'i 6 buldum. X neydi? Burada x dediğim sayı başlangıçta x Can'ın yaşıydı. Eda ile Can'ın yaşları toplamı demiş. Eda 4x demiştik. Can x demiştik. Toplamda 5x yaşındalar. 5 çarpı 6'dan 30 yaşında olduğunu buluyorum arkadaşlar. Evet. Testi çıkmış bir soruyla kapatıyoruz arkadaşlar. 10. sorudayız. Bir arkadaşı Ayşe'ye oturdukları evin ne zaman yapıldığını sormuştur. Ayşe de evin 1990 yılındaki yaşının kendisinin bugünkü yaşına, evin 2000 yılındaki yaşının eşinin bugünkü yaşına, evin 2020 yılındaki yaşının da kendisinin ve eşinin toplam yaşına eşit olduğunu söylemiş. Şimdi ev 90 yılındayken kendisinin yaşına x diyelim. Ev 10 yıl daha büyüdü. Eşi de o zaman demek ki kendinden 10 yıl daha büyük. Yani x artı 10 yaşına gelecek. Evin 2020 yılındaki yaşının kendisiyle eşinin toplamı yani 2x artı 10 toplamına eşit olduğunu söylemiş. 2000 yılında x yaşındaki ev 90 yılına göre 30 yaş daha büyümedi mi? O zaman x artı 30 da buradan kuracağım denklem. Karşıya attım x, karşıya attım 20. X buradan 20 gelmiş oldu. Ayşe'nin oturduğu ev hangi yılda yapılmıştır? X burada kendisi 20 yaşındayken aynı şekilde evin yaşının da 20 olduğunu görmüştü. O zaman 1990'daki 20 yaşında olan bir ev kaç yılında yapılmıştır? 1970 yılında yapılmıştır arkadaşlar. Rahat bir çıkmış soruydu. Ama gördüğünüz gibi çıkmış soruların içerisinde bulunan bir konu. Bir vazo sorumuz daha var. Yaş problemlerinin 3. testinde tamamladık. Bir sonraki testimiz ÖSYM testi. ÖSYM testinde görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.